Arkadaşlar. Arkadaşlar Sizlerle bakın <laughs> Arkadaşlar Acaba çocuklar geldi Ömer var bozayı girdi sağa Hayır Abonele Aha, başlarım. Yedik yedik. Ben de sizi anlatırım. Aa, Yok. Bana da abone olup benimki de Akif Kübrü Bana abone olup benimki de Mal. <laughs> Kübrü'yle konuşmuyoruz <laughs> bu sahada. Evet başlayacağız. Evet beyefendi. Arkadaşlar. Geç burada arkadaşlar. Pardon pardon

Ya, lan ya. Şimdi geldiler. Arkadaşım öcük ökük korkuyor. Gel lan. Arkadaşlar top buldu. Gözünüz üstünde. Su dökülebilir. Karanlık <yoruluyormuş> <laughs> Düştü. Sabun düştü. Arkadaşlar <laughs> göster tutun. ol. Ben gösterin. Sabunlu. Ben sabunlum düştü. Şimdi geçmedi. Bu ne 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 peşke? bu. Ya ne ben? Ve kameramanlığımı Tanrı'ya veriyorum. evet arkadaşlar, geçilmez. Oy! Şey geçti. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi abone olmayı unutmayın. Bana da. <laughs> Onların da videoyu beğenmeyi abone olmayı unutmayın. Sen oh, senin gök oldu. <gülüyor> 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 Arkadaşlar, lan gözükmüyor lan. <laughs> <laughs> Çakar Galatasaray'a gitti arkadaşlar. Uğur, oradan 33 milyon euro ya. Galatasaray'a gitti. 36 alt. Benim beğensin. Gitmedi denilenler abone olsun. 5'tik <laughs> açıyorum arkadaşlar. Evet gördük. <laughs> Bana da 10 <laughs> <laughs> <Aha>, açıldı <laughs> yani. arkadaşlar o. Uh. Video beğenmeyi, abone olmayı, YouTube'a abone olmayı unutursanız ben de sizi unuturum. Lütfen. O Buraya gelin lan. Bir de arkadaşlar Junior 60'a abone olmayı unutmayan arkadaşlar. Evet arkadaşlar avro. Şey bir şey gösteremedim bir ama. Gösterdim mi göstermedim mi görmedim arkadaşlar. Yanlışlıkla göstermemiş olabilirim. Geçeriz arkadaşlar. Arkadaşlar üzgünüm. Oo. <laughs> yapmayın. Ne yapmayın? Arkadaşlar. Ya ya kapıya doğru atmayın arkadaş Şişt, <laughs> şişt. Hadi ben Arkadaşlar görüşürüz.